Merhaba dostlar, serimizin 4. bölümüyle tekrardan beraberiz. Bu bölümde ufak aksiliklerle başladık. Gördüğünüz gibi Grail slotuna geldim. Yaklaşık 20 saat burayı döndüm. Fakat şöyle bir aksilik oldu. Bildiğiniz gibi OBS Studio ile kayıt alıyorum. Ve OBS Studio MKV dosyası olarak kaydediyor. Daha sonra bunları remix ederek MP4'e çeviriyoruz. Fakat benim aldığım kayıt çok uzun olduğu için, yaklaşık 60 GB'a yakın olduğu için MP4'e çevirmedi ne yazık ki. Ben de düşündüm ki videonun içerisinden kayıt alayım. Yani MKV olan videoyu izliyormuş gibi tekrardan bir ekran kaydı alayım. En azından boostların düştüğü sahneleri sizlere göstereyim istedim. Fakat kaydı alırken pencere boyutunu tam olarak ayarlayamadığım için çok küçük bir pencereyi yakalamış. Bu yüzden de en azından boostların üzerime düştüğü sahneleri ekranda sizlere göstermek istedim. Yaklaşık 24 saat durduk. 11 tane bus aldık. Bunu hani öyle 24 saatlik bir farm olarak değil. Zaten ikili slota geçtim. Diğer slottan da bir iki tane 3 tane kıtladım. Bunu sadece serimizin içerisine geçen bir farm bölümü olarak koymak istedim. Yani 24 saatlik bir farm drop'u gibi koymak istemedim. Bilginiz olsun. Şu an size ekranda yaklaşık 9-10 tane busu gösterebildim. Fakat 24 saatte 11 tane bus aldık. Bunun da bilgisini vermek istiyorum. Bu bölüm birazcık bilgilendirme bölümü gibi geçecek. Çünkü çok fazla aksilikler yaşadım özel hayatımda. Ufak bir taşınma olayı oldu. Aynı zamanda da biraz grip oldum. Üzerinize afiyet. Yaklaşık bir 3-4 gün off'tum diyebilirim. Yani çok bir iş yapamadım açıkçası. Ben de bu süreyi böyle Brahman'da X kasarak değerlendirmek istedim. Biraz yüzdemizi arttırdık. Fakat canım sıkıldı. Ben de üzerimdeki 2 tane MS ve arşivdeki yaklaşık 4-5 tane daha MS alıp MS'lere girmek istedim. MS'lere girmeden önce şöyle bir I Love Knight'ımızı alalım. Çarkımızdan da Holy Pot'umuzu alalım. Evet, şaşırtmadı. Bir tane de BDV kağıdı var üzerinde. X kağıdı. Bunu da kullanacağım. MS'lerdeki bütün mobları keseceğiz. Muhtemelen level alırız diye tahmin ediyorum. Drop düştüğü takdirde tekrardan ben sizlere göstereceğim. Evet dostlar, 5. MS'mizde bir tane drop aldık sonunda. Belt of Quickness aldık. Bu aralar MS'lerden pek yüzümüz gülmüyor. Olsun, devam ediyoruz. 2 MS'miz daha var. Diğer 2 MS'den bir şey alamadım. Şimdi bir tane pazardan geniye çekeceğim. 18.3 M bunu çekiyoruz. Dostlar, ağız slotunu boş buldum. Birazcık hemen farmlayayım dedim. Şöyle hızlandırılmış şekilde sizlere gösteriyorum.
Evet, çok fazla tutunamadık. Slotun sahibi geldi. Kendisiyle birazcık sohbet ettik. Kendisi zaten Cosper. Yani bunu da itiraf ediyor. 5 mage vardı burada çünkü. Bu arkadaşı kovmuştu. Sanki o 5 mage kendisininmiş gibi lanse ediyor. Fakat tipinden de şeklinden de belli. Zaten kendisi itiraf ediyor. Ben illegalim zaten diyor. Yani sıkıntı yok diyor. İstediğin yere de şikayet edebilirsin diyor. Normal değilim ben diyor. Yapacak bir şey yok. Slotu bırakıyoruz mecbur. Evet dostlar, gördüğünüz gibi 74, %97 olduk. Yaklaşık 3 güne yakın. Ben burada Brahman'da git gel git gel git gel görev yaptım. Başka hiçbir şey yapmadım. Benle birlikte görev yapan bazı arkadaşlar oldu. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Özellikle Mülayim Power adlı arkadaş baya bir yardımcı oldu. Hem partiye de aldı hem de görev yapmamıza da yardımcı oldu. Kendisine ekstradan teşekkür ediyorum. Uzun bir süre burada böyle görevde takıldık. Sürekli Brahman ve Paramum görevini alıp tekrar verdim. O şekilde 75 levele kadar kastım diyebilirim. Yine kankamızın yanına geldik. İkili Nightmare ve Dragon slotuna. Burada birazcık farm attık. Şu an levelimiz 75. Birkaç görevim daha var. Onları da yaparsam muhtemelen 76 olurum. 76 olduktan sonra CZ'ye çıkmak istiyorum. Fakat CZ'de elle kutu toplamak çok zahmetli olacağı için bir tane peri almam lazım. Bu yüzden de yaklaşık 80-90 M para kasmam lazım. Umarım elde edebiliriz bu parayı. Evet dostlar, güzel para kastık. 12-13 M yaptık. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Burada artı bir chitin'ları çok uyguna koymuş arkadaş. 160K'ya koymuş. Bunlardan birazcık çekeceğim ve artı 7'ye hep beraber deneyeceğiz. Dediğim gibi bu upgrade sahnelerini artık yavaş yavaş gösteriyorum. Burada sıkılan arkadaşlar, izlemek istemeyen arkadaşlar ufak ufak ileri sarabilirler. Yaklaşık 1-2 dakikalık bir sahne olacak, bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi 3 tane artı 6 geçti. Buradan da kılçıksız 2 tane artı 7 aldık. Gayet güzel oldu bizim için. Çıtın şansımız açıldığı gibi gözüküyor. Muhtemelen bu upgrade burada kalmayacak. Biraz daha devam edecek, bilginiz olsun.
Gördüğünüz gibi 3 tane daha çitin çektim pazardan. Artı 6. Bunların da 2 tanesi artı 7'ye geçti. Ortalama 7.5-8M'den hesapladığımız takdirde buradan da bir 8M elde ettik diyebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi yan çarla birazcık pot yaptım. Cam potları bitti. Yaklaşık 1500-2000 tane yakın pot yaptım burada. Dostlar inanılmaz bir şekilde Nightmare slotunu, 5'li Nightmare slotunu boş bulduk. Hemen buraya yapıştım. Bayağı bir burada takıldım. Saatliği ortalama 5M 5.5M diyebilirim. Bilginiz olsun. Yani benimki gibi bu seviyede bir karakterle burayı döndüğünüz takdirde saate ortalama minimum 5M alırsınız diyebilirim. Bu tarz bir karakterle maksimum 6M alırsınız diye tahmin ediyorum. Tabi biraz da karakteriniz iyi olursa 7-7.5M'lere kadar muhtemelen çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Şu Crimson ve Falcon görevlerini yapan bir ekip buldum. Baya böyle kalabalık. Ben de aradan çıkarayım dedim. Malum hazır 75 level olduk. Zaten birincilerini yapmıştım ama teslim etmemiştim. 75 olduktan sonra teslim ettim. O da bize ufak bir yüzde kazandırdı. Şimdi ikincilerini aldım geldim hemen. Hazır seriden yapılıyorken bunları yapayım dedim. Evet, görevi bitirdik. Tekrar Nightmare'e geri geldik. Şansımızı hala boşlu slot. Birkaç saat burada takıldım.
Gene bu slotun da sahibi olan Cosper bir arkadaş geldi. Biz de mecbur slottan gene çıkmak zorunda kaldık ve ikili slotumuza geri döndük. Dostlar, chat görevlerini seriden yapmak istedim. Gene canım sıkıldı, biraz level kasayım dedim. Malum bu bölümlerde biraz hasta olduğum için çok fazla ilgilenemedim. Böyle ara ara canım sıkıldıkça farm attım, canım sıkıldıkça görev yaptım. Şöyle bölüm bölüm parça parça CZ Shell görevini de aldığımızı sizlere göstermek istiyorum. Diğer shell'leri ve buradan aldığımız takıları bankaya kaldırdık. Gene yerimizde durmadık. Elimize 3 kuruş para geçti. Bunu hemen katlamak istiyoruz. Gördüğünüz gibi 40-41 M paramız var. Yani 50-55 M'lik bize kar ettirecek bir upgrade yaparsak Otoloot perisini rahatlıkla alabileceğiz. Kendimize PM atarak şöyle hızlıca fiyatları yazıyorum. Ne kadar harcadık bir görelim. Sonrasında bakalım ne kadar elde edeceğiz. Acele etmeyeceğim. Yavaş yavaş basacağım bunları.
Bizim için çok güzel oldu. Yani arka arkaya geçirdik. Mükemmel bir sonuç bana kalırsa. Bir önceki videoda basamadığımız 90 tane çitinin acısını çıkardık diyebilirim. 6 tane artı 6'dan 5 tane artı 7 aldık. Çok para eden çitinler değil. Fakat masrafımızı rahatlıkla 2-2,5 katını aldık diyebilirim. Şöyle bir 4 tane daha çektim. Bunları da yavaş yavaş göndereceğim. Güzel. Buradan da 2 tane aldık. Fena değil. Şöyle pazarı tam doldurabilmek adına bir tane de kolluk alıyorum.
Nice, bu da geçti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dostlar otoloot'u alamadım ama CZ'ye geldim gene de şöyle bir slotlara bakayım dedim. Ağaç slotunu da birazcık boş buldum. Hemen seriden dönmeye başladım. Yaklaşık 1 saat, 1,5 saat burada ağaç slotunda takıldım. Şimdi sizlere hızlandırılmış şekilde göstereceğim. Sonrasında tekrardan beraberiz. Manes etkinliğinden çıktık. Gördüğünüz gibi Magic Bag bittiği için parça parça kalmıştı gemler. Fakat 30 tane toplamayı başardım bir tanesinde. Şimdi bunu hemen VIP Key'e çevireceğim. 7 günlük VIP Key'imiz hayırlı olsun. Şöyle bir zar atalım. Holipotumuzu da alalım. Çok iyi, şaşırtmadı gene. Geçen ayki günlük giriş etkinliğinden aldığımız pusları da kırdırayım. Aşağı yukarı 9-10 gün kaldı premium bitmesine. Bunları da kıralım. Diğer itemleri de zaten sattığımız takdirde otoloot alacağız. Bir hafta 10 gün boyunca hiç durmadan CZ'de ağaçlarda farm atacağız. Dostlar gene geldik CZ'ye. Birazcık kalabalık ama elimden geldiği kadar kasacağım. Gene sizlere hızlandırılmış şekilde gösteriyorum.
Dostlar ekranda gördüğünüz üzere çıtınların hepsini sattık. Bir kısmını uygundan sattık. Bir kısmını normalden sattık. Büyük bir çoğunluğunu Yavuz Selim Official diye bir arkadaşa verdik Trade'den. Ortalama 7.5 M'e verdik diyebilirim yani. Bazılarını 7M'den verdik. Bazılarını 7.6, 7.7'den verdik. Yani toplu aldığı için o şekilde yardımcı olduk. Gördüğünüz gibi mesajlaşmalarımız da bu şekilde. Dostumuz zaten YouTuber. Kendisine de buradan selam söylüyorum. Şimdi bu çıtınları toplu verdik. O senin çarın, senin karakterin falan diyenler olacaktır. Dostumuz zaten YouTuber. İzleyenler, takip edenler vardır mutlaka aranızda. Yani böyle bir şey tabii ki mümkün değil. Zaten piyasanın da bilenler de bilir. Çok uygununa verdik. Kendisine hayırlı olsun diliyorum ve bol bol selamlarımı gönderiyorum. Umarım güzel artı 8'ler alır. Tekrardan görüşürüz.
Tekrardan merhaba. Az önce GB'yi siteye sattım. Tam bir GB verdim. 335 TL karşılığında siteye satmış bulundum. Buna istinaden 800 cash çektim. Bir tane peri, bir tane de Magic Bag aldım. Bu bölüm birazcık özet şeklinde oldu. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Bir sonraki bölüm CZ'de geçecek. Mümkün oldukça haftada bir ya da iki kere canlı yayın açmaya çalışacağım. Bu canlı yayınlarda tekrardan sohbet, muhabbet edeceğiz. Yayın ve video kalitelerini daha fazla arttırmak için elimden geleni yapacağım. Abone olan, olmayan ve beni izleyen, izlemeyen herkese çok teşekkür ediyorum. Muhtemelen bir hafta CZ'de farm atmaya devam edeceğim. Premium parasını anca toplarız diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla online olamıyorum. Karakter bayağı bir şekillenmeye başladı. Kendinize çok iyi bakın. Takipte kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.